Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle Fullinvest projesine bakacağız. Fullinvest projesinde minimum 1 dolar yatırım ve 1 dolar da çekim yapabiliyorsunuz. Bu sistemin önce paketlerine bakalım ve videonun ilerleyen aşamasında ne kadar yatıracağımıza o zaman karar vereceğim. Bir yatırım yapacağım sizlerle beraber. Şöyle paketlere baktığımızda 3 çeşit paket var. 1 dolarla 100 dolar arasında yatırım yaparsanız günlük 0.75 dolar kar var. Yani %0.75 starter başlangıç paket. Şayet 101 dolarla 1000 dolar arasında yatırım yaparsanız günlük 0.85 kazancı var. Ve 1000 dolarla 10.000 dolar arasında yatırım gerçekleştirirseniz spesiyal özel pakete günlük %1, 365 gün boyunca invest yapabileceğiniz 3 adet paketi var. Yani bu aralıklarda istediğiniz tutarı yatırabiliyorsunuz. Aşağı indiğimizde affiliate programı dikkatimi çekti. 3 seviyeli referans kazancı var. Birinci seviyede %5, ikinci seviyede %3, üçüncü seviyede %1 referans kazançları var. Şöyle login kısmına baktığımızda videonun açıklama kısmında bir bağlantı linki bırakacağım. Bu linkten şu sayfaya geleceksiniz. İsim, soyisim, mail adresi ve şifrenizi oluşturduktan sonra Create Account bölümünü tıklayın. Ve şurada servis hizmet dökümü onayında tıkladığınız zaman sisteme yönlenmiş olacaksınız. Ben hemen sisteme geçiş yapıyorum. Sizlere zaten paketlerden bahsetmiştim. Hemen deposit kısmından şöyle Deposit Funds butonunu tıklayalım. Bu şekilde yatırım yapacağız dostlar. Ama bundan öncesinde cüzdan numarası eklemem gerekiyordu. Şöyle yapıyoruz. İlk geldiğinizde ben cüzdan numarasını bilerek eklemedim sizlere göstermek için. Buraya herhangi bir cüzdan numarası şuradan Payment Account bölümünden, yani neler varmış burada? Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Ripple, Dogecoin ve Tron olarak yatırım gerçekleştiriyorsunuz ve çekimleri de bu yöntemlerle yapabiliyorsunuz. Örneğin şimdi siz Dogecoin cüzdan numarası yazdınız. Sonra değiştirerek Litecoin, Ethereum'a da çekebiliyorsunuz. Yani değişik cüzdanlara çekim gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben hemen Dogecoin numaramı buraya yazacağım. Bunu istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Sağ butonuyla tıkladım şöyle. Muhtemelen şifrede soruyor olabilir, evet. Şifremi de girdikten sonra cüzdan numaramı güncellemiş olacağım. Sizler ilk etapta bunu yapmanız gerekiyor. Yani yatırım ve çekim yapabilmek için. Şimdi deposit kısmına uğrayalım. Deposit funds tıkladım arkadaşlar. Burada 3 pakette çıktı gördüğünüz gibi. Ben şimdilik yani 50 dolar yatırım yapalım şöyle. Burada 6 farklı yöntemle yatırım gerçekleştiriyoruz. Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Ripple, Dogecoin ve Tron. Hangisiyle yatırım yapacaksanız şuraya bakın, miktarını yazıyorsunuz. Ben 50 dolar yatıracağım şimdi. Ve Dogecoin'i tıkladım.
Pay to'ya tıkladım. Yani ödeme sayfasına yönlendir dedim. Beni şu anda Dogecoin cüzdan numarasını üretti. 50 dolar karşılığında gelen 110.57 yani 11.057.44 Doge. Burada şunu dikkat edin arkadaşlar. Ben 11.058 yatıracağım. Şuradaki küsuratı aşmak için. Paribu'dan yatıracağım çünkü. Yani böyle bir rakam gelirse şuradaki rakamı mutlaka yuvarlayın. Şimdi 11.058'i kaydettiğim cüzdan numarasını bir yatıralım. Kopyalayayım şöyle. Paribu Dogecoin'ime geldim ve check butonuna geldim. Adresi yapıştırıyorum. Şöyle ne kadardı bir de ona bakalım arkadaşlar. 11.058 yatıracağız. 11.058. Dogecoin check butonunu tıkladım. Bana bir onay kodu gelecek şimdi. Çoğu arkadaşımız biliyor. İstediğiniz borsadan yatırabilir. İstediğiniz borsadan da borsaya da çekebilirsiniz. Şu an gelen mesajımda kodu giriyorum. Ve bir mail onayı daha gelecek arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz zaten. Mailime gelen kodu da giriyorum şimdi. Evet, şu an yatırımımızı gerçekleştirdik. Paribu'dan ve Full Invest'in şu an ödeme sayfasına yaklaşık bir 10 dakika sonra aktarılacaktır. Bu aşamada ben sizlere diğer özelliklerden bahsedeyim. Şimdi paramız geldikten sonra da zaten history kısmına bakacağız. Deposit kısmı bu şekilde. Şöyle View Deposit'e baktığımızda arkadaşlar, yani deposit geçmişi. Sizler şimdiye kadar yapmış olduğunuz depozitlerinizi burada göreceksiniz. Withdrawals kısmına, yani çekim kısmına bakalım. Yani Withdrawals Fund'a geldiğinizde burada ayarlardan cüzdan numarasını değiştirirsiniz. Bitcoin'de çekim yok çünkü yüksek olduğu için şimdilik yok. Muhtemelen ileride eklerler. Çekerken Ethereum, Litecoin, Ripple, Dogecoin ve Tron'a çekim yapabilirsiniz. Örneğin 10 dolarınız oldu bakiyeniz. Yani 1 dolar üzerinde çekebiliyorsunuz ama çekmek istediğiniz butonu tıklıyorsunuz. Withdraw butonunu da tıkladığınızda hangisini yazmışsanız ayarlarda, yani şu an mesela sizde 10 dolar var. İstediğiniz cüzdana çekim gerçekleştirebiliyorsunuz. Earnings bölümüne baktığımızda ise bunu Türkçe'ye çevirip de bakalım arkadaşlar. Şimdi ne kadar toplam kazandığınızı, referans kazancınızı, yani şurada günlük kazancınızı, ana balansınızı ve yönlendirme kazançlarınızı buradan görüyorsunuz. Sistem hakkında kafanıza takılan veya aklınıza takılan bir soru varsa şuradan bilet açıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bilet oluştur bölümünden Türkçe'ye çevirdiğim için bu şekilde çıkıyor. Konuyu yazarsınız. Kategoriyi seçersiniz. Yani depozito, para çekme, kazanç, referans, hesap. Ne ile ilgili soru sormak istiyorsanız menüden şöyle öncelik, bu önemli değil. Şuraya sorunuzu yazar gönderirsiniz. Yani bizlere sormanıza gerek yok. Buradan sistem yöneticilerine sorarsınız arkadaşlar aklınıza takılan soruları. Ben bakiyemin yansımasını bekleyene kadar videoyu durduracağım. Hemen geliyorum.
Şu an 50 dolar bakiyemiz yansıdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve burada size anlatmak istediğim bir nokta daha var. Referans linkinizi buradan alırsınız. Şöyle. Dostlarınıza ve arkadaşlarınıza tavsiye edin. %5, %3, %1 referans kazancı var. Buraya yatırım yapıp yapmamak size kalmış. Yani ben 50 dolar yatırdım. Sizler 1 dolar da yatırabilirsiniz. 5000 dolar da. Bu tamamen size kalmış. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.